Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Güneş yanığının çaresi nedir? Evde doğal yöntemlerle çözümler. Yaz aylarında sık sık başımıza gelen güneş yanığı nasıl geçer? Güneş yanığına ne iyi gelir? Evdeki malzemelerle kolayca uygulayabileceğiniz güneş yanığı tedavi yöntemlerini bu videomuzda sizlerle paylaşıyoruz. Yaz aylarında uzun süre güneş altında kalmak cildin güneş ışınlarına maruz kalmasına neden olur. Güneş ışınlarına maruz kalan bölgelerde ise cilt yanmaları başlar. Özellikle çocuklarda beyaz ve hassas ciltlerde güneş ışınları yoğun kırmızılıklar oluşturur. Bu kızarıklıklar cildin yanarak acımasına yol açar. Peki güneş yanığı nasıl geçer, nasıl tedavi edilir? Güneş yanığına iyi gelen çözümler nelerdir? Bu videomuzda güneş yanığı durumunda uygulayabileceğiniz pratik çözümleri sizlerle paylaşıyoruz. Güneş yanığının belirtileri nelerdir? Derinin sıcak ve daha gergin olması, deride kızarıklık ve ağrı, bulantı, kusma, derinin birkaç gün içinde soyulmaya başlaması, titreme, baş ağrısı, ateş, susuzluk, gözlerin daha hassas olması. Güneş yanığı nasıl geçer? Güneş yanığı olan bölgeler sürekli kaşınır. Bu bölgelere mümkün olduğunca temas etmemek gerekir. Özellikle kızaran bölgeleri kaşımak yaraların geç iyileşmesine neden olur. Güneş yanığıyla beraber gelen sıcaklık ve ağrının süresi ortalama kırk sekiz saattir. Bu süre boyunca sabah, öğle, akşam ve yatmadan önce cilde mutlaka nemlendirici krem sürülmelidir. Yanık bölgeleri temizlemek için temiz bir bezi soğuk su ile ıslatın ve yanıkların üzerinde gezdirin. Gün içinde üç dört kez bu bölgeleri temizlemek ağrılarınızı hafifletebilir. Güneş yanığı oluştuğunda sıcak duş yerine soğuk bir banyo tercih edilmelidir. Güneş yanığı deride su toplanmasına neden olur. Böyle bir durumla karşılaştığımızda önce steril ve küçük bir makasla ölü deriyi temizleyin. Ardından bu bölgeye antibiyotikli krem sürün. Güneş yanığına iyi gelen bitkisel tedaviler. bir. Aloe vera. Nemlendirici etkisi bulunan aloe verayı yanık olan bölgelere sürmek cildin serinlemesine ve acının azalmasına yardımcı olur. Aloe verayı hem jel hem de yağ olarak kullanabilirsiniz. iki. Salatalık. İçeriğinde bol miktarda su barındıran salatalık, onarıcı ve canlandırıcı etkilere sahiptir. Yanan bölgelere salatalık suyu sürmek tedaviyi hızlandırır ve cildin rahatlamasına olanak tanır. üç. Elma sirkesi. Faydaları ile hayatımızın birçok yerinde kullandığımız elma sirkesi de güneş yanığına iyi gelmektedir. Bir bardak suyun içerisine bir tatlı kaşığı elma sirkesi ilave edin ve karıştırın. Bu karışımı temiz bir pamuk yardımıyla cildinize sürün. Ağrıların hafiflediğini göreceksiniz.
dört. Siyah çay. Çayı hem güneş altında dururken hem de yanık tedavisinde kullanabilirsiniz. Yanıklara iyi gelmesi için küvete ya da banyo suyuna iki poşet çay ekleyin. Yanık bölgeler ferahlayacaktır. Güneşlenmek için güneş altında uzun saatler kalınacağı zaman gözlerinizin üzerine iki adet poşet çay koyabilirsiniz. beş. Lavanta yağı. Güneş yanıklarında en çok kullanılan yöntemlerden biri de lavanta yağıdır. Lavanta yağını cilde sürmek, cildin nemlenmesine ve ağrıları azaltmasına yardımcı olur. altı. Zeytinyağı. Özellikle yüz ve kol bölgelerine uygulanan zeytinyağı, kuruyan cildin nemlenmesini sağlar. Bununla birlikte kuruyan cilt gerilir ve daha fazla acıya neden olur. Zeytinyağı ile cilde masaj yapmak bu gerginliğin dağılmasına da yardımcı olur. Güneş yanığına yoğurt sürülür mü? Güneş yanığında en çok kullanılan yöntem yoğurttur. Yoğurdu cilde sürmeden önce beş dakika buzdolabında bekletin. Ardından yoğurdu cilt üzerine sürün ve yayın. dört beş dakika beklettikten sonra ılık suyla durulayabilirsiniz. Daha iyi sonuç almak için yağsız yoğurt kullanın. Güneş yanığı ne kadar sürer? Güneş altında kaldığınız zamandan dört saat sonra cilt yanmaları ve kızarıklıklar ortaya çıkar. yirmi dört saatte ise kızarıklık ve ağrılar maksimum düzeye ulaşır. Uygun tedaviler tercih edildiğinde güneş yanığı maksimum kırk sekiz saat içerisinde azalmaktadır. Yanık oluşumundan üç dört gün sonra ise cilt yüzeyinde soyulmalar başlar. Güneş yanığını tedavi etmek için bu doğal yöntemleri kullanabilirsiniz.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.